Anadolu Kahve Festivali'nde dünyanın dört bir yanından gelen kahveleri tadan ziyaretçiler kahveye ve eğlenceye doydu.
Dünyanın dört bir yanından çeşit çeşit kahve, farklı demleme teknikleri, meraklısı İstanbul'da düzenlenen Anadolu Kahve Festivali'nde buluştu.
Sabah uyku açıcı, öğlen muhabbet aracı, akşam yorgunluk atıcı kahvenin her kıvamının bulunduğu Pendik birinci Anadolu Kahve Festivali'nde gündüz kahveye doyuluyor, akşamsa söyleşiler ve konserlerle kültür ve eğlenceye doyuluyor.
Yaklaşık beş yüz yıldır Osmanlı döneminden, Yavuz Sultan Selim zamanından beri kahve geleneğimiz var, kahve kültürümüz var. Biz de bu kültürü yaşatmak adına bugün böyle bir festival gerçekleştirdik.
Festival kapsamında yirmi altı farklı stand kuruldu. Ziyaretçiler farklı çeşitlerde kahveleri tatma şansı buldu. Eski bir itfaiye aracını kahve noktasına çeviren bir işletme festivalde dikkatleri üzerine topladı.
Özelliği şu, olmayışı ve orijinal oluşu. İki adet makine ile her yere kendi başına yetebilen bir araç yaptık. Her yere bunu götüreceğiz yani. Her şeyi yapabiliyoruz.
Kahve festivali bizim için güzel ve eğlenceli geçiyor. Bol bol kahve test edebiliyoruz. Kahve çeşitlerini öğrenebiliyoruz. Şurada da ufak bir seminer düzenlediler bizim için. Gayet keyifli geçiyor yani.
Anadolu Kahve Festivali yirmi dokuz Ağustos tarihine kadar Pendik sahilinde ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.